Teğabun Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Münafıkun suresinin sonunda herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size verdiğimiz rızıktan sadaka verin ayeti bulunduğu için bu surenin hemen arkasından Tegabün, Aldanma suresi konulmuştur. Çünkü bu aldanmanın manası hakkında şöyle denilmiştir. İnsan kıyamet günü gelir, dünyadayken mal toplamış ama bu malla hayır yapmamış, varisi ise meşakkatsiz kolayca mala sahip olmuş fakat bu malı hayır yollarına harcamış. Malı meşakkatle yorularak toplayan kişi hesaba çekilip azaba maruz olacak. Mala kolayca ulaşan varis ise nimet ve sevaba kavuşacak. İşte tegabün, aldanma budur. Dolayısıyla bu surenin önceki surenin sonuyla irtibatı gayet açıktır. Bu sebepledir ki surede ve kendi iyiliğiniz için mallarınızı Allah yolunda harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir diye buyurulmuştur. Önceki surenin sonunda mallarınız ve çocuklarınız size Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Bu surede ise mallarınız ve çocuklarınız sizin için bir imtihandır buyuruldu. Ki bu ayet önceki ayetin talili, gerekçesi gibidir ve önceki ayetin sırasına göre zikredilmiştir. Bazıları dediler ki Münafıkun suresi 63. sure olduğu için bu suredeki Allah süresi dolan hiçbir canı ertelemez ayetiyle peygamberin vefatına işaret edilmiştir. Çünkü o 63 yaşındayken vefat etmiştir. Teğabun suresinin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih eder. Mülk yalnızca O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. O sizi yaratandır. Öyleyken kiminiz kafir, kiminiz mümindir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak yarattı. Sizi şekillendirdi ve şekillerinizi de güzel yaptı. Dönüş yalnız O'nadır.
Göklerdeki ve yerdeki her şeyi bilir. Gizlediklerinizi de açığa vurduklarınızı da bilir. Allah göğüslerin özünü, kalplerde olanı hakkıyla bilendir. Daha önce inkar edip de inkarlarının cezasını tadanların haberi size gelmedi mi? Onlar için elem dolu bir azap vardır. Bu, peygamberlerinin onlara apaçık mucizeler getirmeleri ve onların da bizim gibi insanlar mı bizi doğru yola ileteceklermiş deyip de inkar etmeleri ve yüz çevirmeleri sebebiyledir. Allah da hiçbir şeye muhtaç olmadığını göstermiştir. Allah her bakımdan sınırsız zengindir, övgüye layıktır. İnkar edenler kesinlikle öldükten sonra diriltilemeyeceklerini iddia ettiler. De ki, hiç de öyle deyin. Rabbime andolsun mutlaka diriltileceksiniz. Sonra da yaptıklarınız size elbette haber verilecektir. Bu Allah'a kolaydır. Artık siz Allah'a, peygamberine ve indirdiğimiz Kur'an'a iman edin. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Toplanma vakti için Allah'ın sizi toplayacağı günü düşün. O gün aldanışın ortaya çıkacağı gündür. Kim Allah'a inanır ve salih amel işlerse Allah onun kötülüklerini örter ve onu içinden ırmaklar akan ebedi kalacakları cennetlere sokar. İşte bu büyük bir başarıdır. İnkar eden ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar içinde ebedi kalmak üzere cehennemliklerdir. Ne kötü varılacak yerdir orası. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbini doğruya iletir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'a itaat edin, peygambere de itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki elçimize düşen sadece apaçık bir tebliğdir. Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olabilecekler vardır. Onlardan sakının. Ama affeder, hoş görüp vazgeçer ve bağışlarsanız şüphe yok ki Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir.
Mallarınız ve çocuklarınız ancak birer imtihandır. Allah katındaysa büyük bir mükafat vardır. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Dinleyin, itaat edin. Kendi iyiliğiniz için harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer siz Allah'a güzel bir borç verirseniz Allah onu size kat kat öder ve sizi bağışlar. Allah şükrün karşılığını verendir, halimdir. Hemen cezalandırmaz, mühlet verir. O, gaybı da görünen, alemi de bilendir. Mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir.